Merhabalar, İkili Sıkıştırma'nın yeni bölümüyle biraz hani arayı sıkıştırarak çarşambayı perşembeyi beklemeden karşınızdayız. Çünkü çok çok özel bir haberimiz var bugün. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu Cuma günü Habertürk yayınına katıldı. Orada ve H T Spor ortak yayınına. Orada önemli açıklamalar yaptı ama bugün bir konu çerçevesinde kalacağız. Meşhur Kayserispor, Konyaspor maçı ile ilgili Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun yaptığı açıklamalar oldu malum. O maçın son saniyelerindeki pozisyonla ilgili, e, iptal edilen golle ilgili, e, VAR'dan dönen e, ve e, o pozisyonla ilgili e, anlattı. Bir operatörü suçladı doğrudan. Sevgili Hakan, sana önce bir söz vereyim, sonra ben bir odanın işleyişini bir anlatmak istiyorum, VAR odasının. Ama önce bu konuyu nasıl işleyeceğiz bir senden de bir şey alayım.
Tamam.
Sonra ben VAR odasındaki işleyişi bir anlatayım.
VAR odasındaki işleyişi anlatman çok önemli ama bu videonun e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'na izletilmesi her şeyden daha önemli. Çünkü e, İbrahim Hacıosmanoğlu'na yanlış bilgi verilmiş. Kabalık olmasın diye net bir şekilde yalan söylenmiş denmiyorum. Ciddi bir e, protokol hatası, bütün bu sistem <laughs> içinde faturanın operatöre kesilmesi büyük haksızlık. Tek haklı var. Operatör bu VAR kayıtlarını hem İbrahim Hacıosmanoğlu'nun İngilizce bilen ama Ferhat Gündoğdu olmayan bir kişiyle dinlenmesi hem de kamuoyuna yayın, yayınlanması farzdır. beş dakika beş dakika, yedi dakika yedi dakika.
Ben o konuda hatta bir adım ileri gidiyorum. Merkez Hakem Kurulu'ndan herhangi bir kişi ya da ona yakın Cem Satman'dan başlayarak herhangi bir isim olmaması gerektiğini düşündüğümü de söyleyeyim. Hani e, Hacıosmanoğlu İngilizce bilen, güvendiği birini alsın yanına. E, Merkez Hakem Kurulu'na hiçbir şekilde iltisaklı olmayan birini öyle dinlesin o maçın VAR kaydını.
Ben, evet, ben bu videoda edindiğim sağlam bilgiyi futbol severlerle, Konyaspor yönetimiyle ve en önemlisi İbrahim Başkan'la paylaşacağım. Nasıl başlamış, nasıl sonuçlanmış?
Evet, ben önce bir VAR odasının işleyişini anlatayım. Yani daha orada onu anlattığımda zaten e, Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun pozisyonla ilgili verdiği e, bilginin yanlış olduğunu herkes kafasında canlandırabilecektir. VAR odasında hani ekrana geliyor bazen görüntü. Ortada VAR hakemini görüyorsunuz. Solundaki kişi AVAR oluyor, sağındaki kişi de operatör oluyor. Önlerinde de ekranlar var. Böyle bir offside pozisyonuyla ilgili bir mevzu yaşandığında e, normalde yarı otomatik offside sistemiyle çözülüyor ama bu örnekte e, sahada verilen bilgi yarı otomatik offside sisteminin çalışmadığı yönündeydi. Muhtemelen oyuncuların birbirlerine çok yakın olmalarıyla alakalı. Öyle durumlarda çünkü sistem bir problem yaşıyor. Sebebi ne olursa olsun yarı otomatik offside sistemi çalışmadı ve eski sistemle manuel olarak çizilmesi gerekti pozisyonun. Şimdi manuel çizimde e, insan faktörü üç kere devreye giriyor. Bir, topun en son oynandığı an. İki, savunma oyuncusu, yani e, kaleye, kale çizgisine en yakın savunma oyuncusunun en yakın e, uzvunun belirlenmesi. Üç, Orada en yakın, e, yani daha doğrusu topla buluşup golü atacak olan, işte offside olup olmadığını kontrol ettiğiniz hücum oyuncusunun e, yine o kale çizgisine en yakın uzvunun belirlenip işaretlenmesi. Bu üçünü insan unsuru yapıyor ama ve operatör yapıyor, kabul, evet, ama üçünde de V A R hakeminin onayını alıyor. Yani bitiriyor operasyonu, görüntüyü V A R hakeminin önüne gönderiyor. E, V A R hakemi confirmed İngiliz yabancıysa, ya Türkse onaylıyorum demediği sürece de yayına gitmiyor. Yani orada kontrolü yapıp son sözü söyleyen kişi kesinlikle ve kesinlikle V A R hakemi. V A R hakeminin onayından geçmeyen hiçbir görüntü de enter tuşuna basılıp da o yayına falan gidip de işte offside çıktı çıkmadısı falan gibi şeyler söz konusu değil. Sistemin işleyişi bu ama Sayın Hacıosmanoğlu bize pek böyle anlatmadı. İddiasına göre işte oralarına ayrıca geleyim istiyorsan sen ne olduğunu anlat da ben çünkü Sayın Hacı Osmanoğlu'nun açıklamalarının Türkiye Futbol Federasyonu'yla Hawkeye arasında çok büyük bir problem yaratması gerektiğini de düşünüyorum bu arada.
Yo, anlat. Hayır.
Ee, bu arada Hawkeye'in daha Kasım ayında FIFA ile ortak bir futbol teknoloji merkezi kurduğunu, futboldaki bütün bu tip teknolojik gelişmelerle ilgili artık FIFA ile bir güç, tamamen güç birliği içinde olduğunu, güçlerini birleştirdiklerini ve her iki kurumunda, yani hem Hawkeye International'ın hem FIFA'nın bu noktada aynı deklarasyonu yayınlayarak bundan sonra beraber çalışacaklarını duyurduklarını da hatırlatayım. Yani Hawkeye dediğiniz firma Türkiye'de kurulu öyle bir firma değil. Burada Türkiye'de Hawkeye'in temsilciliği var. Hawkeye uluslararası bir firma. Ve Sayın Hacıosmanoğlu yaptığı açıklamayla hücumcudan çekersen offside, savunmacıdan çekersen değil çıkıyor bilmem ne falan diyerek bugüne kadarki bütün böyle kritik pozisyonlarla ilgili insanların kafasında soru işareti yaratmakla kalmamış. Hawkeye gibi bir firmanın yüz milyonlarcalık dolarlık Ar-Ge yatırımını, belki milyarları buluyordur bilmiyorum, ama en az yüz milyar, milyonlarca dolarlık Ar-Ge yatırımını ve FIFA ile ve bütün ulusal, pek çok ulusal federasyonla, pek çok e, konfederasyonla işbirliğinde e, mevzuyu hakikaten çok tehlikeli bir noktaya götürmüştür. Neyse ki biz yani öyle FIFA'da, U E F A'da çok kale alınmıyor bizim başkanın söyledikleri herhalde. Yoksa Hawkeye'in büyük kıyamet koparması gerekirdi. Ama bence yine de e, bence yani Türkiye Hawkeye bile en azından Sayın Hacıosmanoğlu'nun o sözlerinin açıklığa kavuşması gerektiği noktasında bir duyuru yapıp bu noktada Türkiye Futbol Federasyonu'nu zorlamalıdır diyorum. Topu sana atıyorum. O gün neler yaşandı sevgili Hakan?
Ben İbrahim Hacıosmanoğlu'nun ciddiye alındığını düşünüyorum. Ciddiye alındığı için Hawkeye kendi elindeki kayıtları da yayınlayacaktır. Hatta bir davalaşma yoluna gidebilirler. Hawkeye önemli bir firma. V A R odasında oturan e, Konyaspor ne maçıydı ya?
Kayserispor, Konyaspor.
Kayserispor, Ka-, Kayserispor Konyaspor maçındaki operatör arkadaş da Avrupalı hakemlere yarı otomatik offside sistemini öğretmekle görevlendirilmiş bir insan. Yani öyle
Sıradan bir operatör değil diyorsun yani.
yani Hawkeye'in sıradan operatörlerinden biri değil. Maçta pozisyon oluyor. Ee, pozisyon olduğu zaman on altı metre kamerasından, e, operatör arkadaş çizgiyi çiziyor. Pozisyon nizami. En offside değil çıkıyor.
Offside değil çıkıyor.
Yani daha doğrusu önce yarı otomatiğe bakıyorlar. İskeletler birbirine girdiği için sahaya haber gönderiliyor. Ee, yarı otomatik offside sistemi iptal diye. İptal başka bir şey. İnsanların kafası karışıyor çünkü. Sonra on altı metre kamerasından operatör arkadaş, ismi Ahmet galiba, çizgiyi çekiyor. Offside değil çıkıyor. Emre Kargın müdahale ediyor. Diyor ki offside kamerasından çek bunu. Yanlış yaptın. O arada V A R operatörü, Belçikalı V A R operatörü kameraya dokunuyor.
VAR operatörü değil, VAR hakemi.
V A R hakemi. Özür dilerim ya. Hep düzeltmek <laughs> zorunda kalacaksın. V A R hakemi ekrana dokunuyor. Buradan çiz diye. Halbuki o ekranlar dokunmatikmiş. O dokununca çizgiler karışıyor. Offside değil çıkıyor. Operatör arkadaş, kardeş diyor ki bunu bir daha çizelim. Sıkıntı çıkar. V A R hakemi de diyor ki ben onaylıyorum.
Bu çiz-, VAR hakemi dokunduktan sonra offside çıkıyor değil mi pozisyon?
Evet, offside çıkıyor.
Ha, offside çıkıyor.
Belçi-, Belçikalı, Belçikalı üstüne vazife olmayan bir şey yaparak dokunuyor.
Ha, pardon, okey.
Ya buradan çizmen lazım diye. Emre Kargın da offside çizgisinden çekti. Bu çizgiyi bir daha çekelim diyor operatör çocuk. Sıkıntı çıkar diyor. Ben onaylıyorum, yayına ver diyor. Var. Yetkili var. Kıyamet kopuyor. Recep Hoca çıkıyor yayından sonra bize
Hatta bildiğim kadar iki kere oluyor değil mi bu?
iki, iki, iki kere.
Bir, bir daha uyarıyor operatör.
İki kere.
VAR hakemi bir daha confirmed yayına ver ne çıktıysa sonucu diyor.
Evet. Yayına ver diyor. Ee, Recep Hoca çıkıyor basın toplantısında ağzı dolu dolu bize operasyon yapılıyor. Pozisyonun offside olmadığını herkes gördü falan diye isyan ediyor. Ertesi gün M H K Başkanı, e, Ferhat Bey şeye geliyor, Riva'ya geliyor. Hemen V A R odasına gidiyor. Bana kaydı dinletin diyor. Kaydı dinliyor. Ondan sonra çıkarken iddiaya göre Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'ndan sizden bu kaydı isteyenler olursa benim bilgim olsun. Kimseye vermeyin diyor. Ha tabii o gün bir başka sıkıntılı durum daha var. Ee, Galatasaray Adana Demirspor maçında O F R'ye çağrılmayan hakemin O F R'ye çağrılmamasına rağmen Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu kararıyla
O, o gün değil, adı bildiğim kadar. Ee, Konya Kayseri maçından bir ertesi gün oynanıyor Galatasaray Adana Demir maçı.
Neyse.
Yayınlanma kararı da takip eden günde.
İşte ben işte pa- pazartesi gününe geliyorum.
Dolayısıyla ha, pazartesiye geldik.
Pa- pazartesi pa, pa, paza-
Ha, aynı günde olmuyor. Evet, tamam. Konyalı Konya Başkanı'nın ziyaret günündeyiz şimdi, değil mi T F F'yi?
evet. Pa- pazartesi pazartesi günü yönetim kurulunun talimatıyla Galatasaray Adana Demirspor maçının hakemin e, monitöre gelmediği pozisyonuyla ilgili yapılan konuşma açıklanırken Kayserispor Konyaspor maçındaki bu açıklama, futbol severlerin hepsinin beklediği bu kayıtlar dinletilmiyor.
Okey.
O arada Mecnun Odyakmaz Mehmet Baykan'la görüşüyor. Mehmet Baykan da Mecnun Odyakmaz'ın bu pozisyonla ilgili AVAR'ın hata yaptığı konusunda aldığı bilgiyi kamuoyuyla paylaşıyor. O gün sabah İbrahim Başkan erkenden geldiği zaman bana Hawkeye'in teknik müdürüyle operatörü ses kayıtlarını, görüntüleri alarak gelsinler diye talimat veriyor. İki kişi gidiyorlar ama gittikleri anda Konyaspor Başkanı ve yöneticileri İbrahim Başkan'ın odasında. Dışarıda bir odada beklerken Ferhat Gündoğdu geçiyor oradan. Siz ne yapmaya geldiniz, ne arıyorsunuz burada diyor. Sayın Başkan bizi görüntüleri ve ses kaydını alarak gelmemiz konusunda talimat verdi. Onu bekliyoruz efendim diyorlar. Ferhat Gündoğdu odaya giriyor. Odada hatayı yapan kişinin Emre Kargın olduğunu söylüyor hem başkana, hem Konyaspor Başkanı'na, hem yöneticilere ve Emre Kargın'ı dinlendireceğini belirtiyor.
Emre Kargın o günden beri maç almıyor bu arada.
Evet. Emre Kargın bu arada e, Muğla bölgesi hakemi. Onu da <laughs> anlatmak, belirtmek lazım. Çünkü İzmir bölgesi hakemi klik mlik falan diyorlar da Ferhat Gündoğdu döneminde FIFA var yapılan bir kardeşimiz o da. Ferhat Gündoğdu Konyaspor iddia şu ki, bunu Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu doğrusunu söyler. Başkana diyor ki, başkanım ben Emre Kargın'ı dinlendireceğim ama operatör arkadaş da masum değil. Onu da görevlendirmeyeceğim diyor. Haber gönderiyorlar teknik müdürle, Hawkeye'in teknik müdürüyle operatöre. Siz burayı terk edin. Gerek kalmadı, başkan bir açıklama istemiyor diyor. Bu cumartesi pazara Ahmet isimli arkadaşa iki maçta da görev <laughs> vermişler. Ferhat Gündoğdu demiş ki gönderin onu lütfen, teknik müdürü aramış. Sonra ben bunu ara not olarak verdim. Başkan televizyona çıkıyor ve diyor ki bu operatörün bir operasyonudur. Şimdi bunu öğrenmenin en kolay yolu. Şimdi bunu arkadaşlarımla da tartıştım. Benim çok güvendiğim...
Burada bir araya gireyim müsaadenle. Ee, yani şunu bir kere kamuoyunun net bir şekilde bilmesi lazım. Başkanın kendisine anlatılanı anlatıyor muhtemelen ekranda, e, yayında.
Evet, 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 evet.
Ama anlattığı şeyin doğru olma ihtimali yok. Yani, e, savunmacıdan çek, ofsayt çıkar, öbüründen çek, çıkmaz bilmem ne falan gibi şeylerin orada mümkün değil böyle şeyler.
Zaten yok. Evet.
Hiçbir VAR hakemi dönüp de operatöre şu adamdan çekersen ofsayt çıkar, bundan çekersen ofsayt çıkmaz falan gibi şeyler söylemez. Ya da operatör hakeme söylemez. Çünkü öyle, onun aslı astarı yok.
Yani ikisinden de hizalayıp çekmeden offside çıkıp çıkmayacağını bilmezsin.
Evet.
Yani birinden çekmek diye bir şey zaten söz konusu değil. İkisinden de işaretleyip çekiyorsun. Ya orada da aldatıyorlar Sayın Hacıosmanoğlu'nu. Kim bu aklı veriyorsa doğru şeyler anlatmıyor ona. Ya muhtemelen M H K Başkanı. Başka kimden bu konuda danışmanlık alacak ki zaten?
Bu kadar. Bu, bu kadar net ya. Bu kadar net.
Ama yani çok net kendisini kandırıyorlar.
Şimdi
Doğru bilgi vermiyorlar ve o ekranda bütün Türkiye'ye yanlış anlatan Futbol Federasyonu Başkanı durumuna düşüyor. Ya ve bunun ciddi anlamda hesabını sorması lazım.
düşürüyorlar. Vallahi şimdi
Yani ve bu arada Hawkeye'ye bunun hesabını nasıl vereceklerini ben hala bilmiyorum yani.
dur abi. Hawkeye'yi yemişim. Yani çok önemli bir firma ve halledilir. Türkiye bir müşteri çünkü. Değerli bir müşteri. Mecnun Otyakmaz'ı da hatalı yorum yapan, hatalı bilgi veren insan durumuna düşürüyorlar aynı zamanda. Avar'ın hatası diyorlar. Ben şunu söyledim. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun yerinde olsam ben de Ferhat Gündoğdu'ya güvenirim. Ben çalışma arkadaşlarıma güvenirim. Seçtiğim,
Vallahi ben bugüne kadar yaşadıklarımdan sonra şüpheli, şüphe duyardım yani ama.
ya ben diyorum, ben kendim için söylüyorum. Ben uzun süredir birlikte çalıştığım çalışma arkadaşlarına güvenirim. Teyit etmem ama Ferhat Gündoğdu o kadar büyük hatalar, o kadar büyük yanlışların içinde oldu ki hep bütün bu süreçte onun söylediği sözü referans kabul ederek bir insanın ekmeğiyle ve hayatıyla oynam. Bir daha göreve gelmesin. Şimdi e, Hawkeye'in uluslararası müsabakalarda gönderdiği ve Türkiye'de çalışmayan dört beş tane operatör var. Bir tanesi Marçinyak'ın maçlarına çıkıyor. Marçinyak'ın maçlarında operatörlük yapıyor. Hikaye şu. İbrahim Hacıosmanoğlu'na doğru bilgiyi vermemiş. Bu iş bir operatör hatasıdır demiş. VAR'daki tüm sorumluluğu Belçikalı VAR'dakini almış. Önce Emre Kargın'ı suçlamış. Sonra operatörü onun da büyük hatası var diyerek harcamış. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu senin dediğin gibi Cem Satman olmayan, Ferhat Bey olmayan ismi İngilizce bilen bir adama dinletip bunu ayrıca kamuoyuyla paylaşmalı.
Ha bu, bu konuşma mutlaka o, ben şunu da merak ettim bu arada. Bunu da sordum ve öğrendim. Ee, yani bir tek hakemle VAR odası arasındaki konuşmalar mı kaydoluyor yoksa VAR odasının da kaydı oradaki konuşmalar da ayrıca tutuluyor mu, kayıt ediliyor mu diye sordum. Çok net VAR odasındaki bütün konuşmaların, yani sadece sahadaki hakemle olan konuşma trafiğinin değil, VAR odasındakilerin kendi aralarındaki konuşmaların da kaydedildiği biliniyor.
Operatörün
Bu bir gerçek. Dolayısıyla bunun mutlaka yayınlanması gerekiyor.
zaten bu kayıtların tamamı Hawkeye'da da var.
Evet, yani en kötü Hawkeye yayınlar zaten, siz beni niye yalan, yani benim, benim firmamın itibarıyla oynuyorsunuz deyip, yani keşke Hawkeye yayınlasa hiç federasyona bırakmadan.
Tabii.
Ama anlaşmada madde vardır herhalde, yayınlamaları yasaktır diye düşünüyorum.
E, bence hayır hayır. Bence bunu İbrahim Başkan yayınlamalı. Yayınlaması, yayınlamaması çok da önemli değil. Gereğini yapmalı. Ferhat Gündoğdu bu konuda yanlış bilgi verdiyse güvenilir bir insan niteliğini yitirmeli. Çünkü hakemlik ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun güvenilirliği bu iş üzerinden yürüyor ve şöyle bir komplo teorisi çıkıyor. Hawkeye firmasında öyle adamlar var ki onları biz kontrol edemiyoruz, bizi yanlışa sürüklüyor. Yok öyle ama. Son derece beceriksiz bir, maalesef üzülerek söylüyorum, M H K başkanı var. Şöyle düşünelim. Ya Ferhat Gündoğdu olanı olduğu gibi anlatsa ne olurdu ki?
Onu hiç, ben de niye böyle bir yola girildiğini asla anlayamıyorum, biliyor musun yani?
Niye operatörü karıştırıyorsun kardeşim? VAR hakemi
Ya doğru da var, yabancı VAR'ı suçla sanki şu anda gözüken o, o ki suçlu o.
ya VAR hakemi
Mevzu kapanacak zaten yani. Ha, orada şey mi olacak acaba? Yabancı VAR getirdik. Bak onlar da çözüm olmadı. Eyvah, yabancı VAR getiren kararından dolayı biz yanacağız falan mı diye düşündü acaba?
abi maçta Kayserispor, Konyaspor maçı. Galatasaray'ın ya da Fenerbahçe'nin maçı da değil. Sen niye operatörü suçluyorsun da VAR hakemiyle AVAR'ı?
Ama yalnız bir şey söyleyeyim sana. Kayserispor Konya maçı deyip de geçme.
Yok, geçmiyorum.
Futbol Federasyonu'nun başını en az büyükler kadar ağrıtabilecek siyasi gücü olan iki kulüpten bahsediyoruz.
E, o zaman ben sana o, o zaman o zaman ben sana tekrar hatırlatayım ve bizi izleyenlere Ferhat Gündoğdu'nun görevden alınışının, istifaya zorlanışının sefe-, sebebi de Konyaspor'un bir yüksek ses ilk başkanlık döneminde görevden alınışının sebebi ya da istifaya zorlanmasının sebebi Konyaspor yönetiminin oynadığı bir maçtan sonra biz, e, Erkan Engin'i maçlarımızda istemiyoruz, bu kaçıncı ada Türkiye Futbol Federasyonu dikkat et falan dediğinin ertesi haftası gene VAR hakemi olarak atamasıydı.
Yani yakarlar adamı yani. Öyle söyleyeyim yani. O dönemki başkanı.
Konyaspor dedi ki biz büyük lokmayız, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Ferhat Gündoğdu ertesi gün istifa etmek zorunda bırakıldı. Şimdi gene Konyaspor. Kayserispor'un siyaseten gücünü de biliyoruz. Ben kamuoyu ilgisi açısından, e, çok da şey diyecek dedim.
Onda haklısın. Evet.
Yoksa siyasi güçlerini ve federasyon üstündeki etkilerini biliyoruz. Yalan adamın başına her zaman bela. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı yanlış bilgilendirmek suçtur. Ayıp, kabahat, dikkatsizlik değildir. Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekilini bir birimin lideri olarak atadıkları insanın yanıltması suçtur. Güveni kötüye kullanmaktır. Ben bu kaydı dinlemeyi bekliyorum.
Bütün kamuoyu bekliyor zaten sevgili Hakan diyelim ve, e, teşekkür edelim. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, e, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.